Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapacağım bir şeyden bahsedeceğim. Görüyorsunuz bende bir hileli Brawl Stars var. yirmi beş abone olduktan sonra bu hileli Brawl Stars'ı size yüklemeyi göstereceğim. Bir el atalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. He arkadaşlar, bu arada videoya like atıp abone olmayı unutma, unutmasayın. Ay dilim dilime dolaştı ya. Siz anladınız ama. Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz. Ben Nani ile Nani veya Surge ile gireceğim. Çünkü ben Surge ile çok iyi oynuyorum. Bazen tabii elim bozuk olmadığı anlarda. Hem Me Mega Şövalye Surge'ü çok seviyorum ben. Bazıları çok el yapımı Surge'ü çok kullanıyor. Ya git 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 git. Ben saklanarak oynayacağım lan. Veya vurarak vurarak. Hayır, vuramadım. İyi. Sonuçta kız. Git lan. Git lan. Abi ya. Çok ince ses. İnce sesle mi? İnce sesle merhaba diyeceğim. <laughs> İnce sesimi kullanamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, videoluk bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.